Ya. Of ya. Annem burayı kilitledi beni dışarıya. Ne yapacağım ben? Şimdi baksana, evi de süslemiş. Ah, gittiyse ben buradan kaçmaya çalışırım. Bir şeyler bulurum. Bakayım burada ne var? Aa, doğru ya, annem az önce bana söylemişti buralarda zıt bir çit diye. Oh, ben biçmem ama. İnşallah kapı kilitli değildir. Kapı da kilitli ya. Nasıl kaçacağız? Boyum da küçük. Buralarda bir yerlerde merdiven olursa kaçarız. Hı? Yok lan, öbür ev. Öbür ev. Ana, öbür evin çatısına geldim. Allah, düştüm. Ben şöyle şuradan çıkıp kaçabiliriz belki evden. Arkadaşlar atlayayım mı? Yok yok, atlamayayım. Annem kızabilir. Ama her neyse. Aha evden kaçtım. <laughs> Ben evin içine giriyorum. İnşallah kapı kilitli değildir arkadaşlar. Ay, amin, kapı kilitli değildir. Bakayım. Ana, burası bizim ev. Ana. Anne. Anam yok. Neyse, ben eve gideyim bari. Ya, kapı kilitli. Ben şu kapıyı açıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar açılmıyor. Oh, açtım. Kapıyı da bir kilitleyeyim. Bakayım ha, kilitlemişim. Buralarda nereye saklanabilirim? Annem. Aa. Yok yok. Dur, dur. Buzdolabı var. Vaha. Wow. Buzdolabını da bir açayım. İçine saklanırım. Ana dur. Dur ya. Burada annemin gizli yeri vardı. Yok yok. Aa, evet, annemin gizli yerini buldum. Dur ya, annem buraya gelebilir. Çünkü annem burayı biliyor. Ah, oh. Annem ne oldu ya? Annem gelemedi. Annem gelmeden şöyle saklanmalıyım. Aha girdim. Kapatayım. Aa, arkadaşlar kesin burada annem beni bulamaz. Kesinlikle bulamaz. Kız çocuk, Allah. Burayı açtı annem.
Allah. Yine anne gitmiş lan, benim burada olduğumu fark etmedi. Neyse bari gideyim. Neyse gideyim bari geri markete. Ay geri markete gitti la. O zaman ben neyse geri döneyim. Allah Allah Allah. Anne nereye saklansan Allah. Annem buraya asla gelmez. Burayı sevmiyor. Bari bir dışarıya çocuğa bakmaya gideyim. Ne çabuk oraya gitmeliyim. Ana çocuk nerede la? Aha, kaçtım. Anladım. Hemen garaja bakmalıyım. Hayır hayır. Garajda buraya saklanayım. İnşallah beni bulamaz. Ne yapacağım? Şuralara bakayım. İnşallah makinelerde değil. Makineye baktım ben. Öbür makinede yok. Oğlum öbür makineye baktı arkadaşlar. Ne yapacağım? Neyse geri gideyim bıcık. Evden de çıkayım. Tamam. İnşallah gelmez. Gitmiş. Oho. Neyse. Ben dışarıya çıkacağım ama kilidi nasıl açacağım? Ben yine açıp geliyorum. Arkadaşlar kilidi açmayı başardım. Ay, kilidi açmayı başarmış. Ben de ona bir tuzak kurayım. Aa, iskelet. Aa, evden kaçıyorum ben. Bak kız gel buraya lan çocuk gel. Yoksa sen annem misin? Evet. İskelet kılığıma girdim, seni korkuttum. Yani bak seni döverim he. Bu kim anne? Bilmiyorum. Yoksa bu gerçek mi? Sen iyisin, ben kaçıyorum. Beni hapsetmek neymiş görürsün. Cıvı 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 cıvı. <laughs> Arkadaşlar fakir oldum. <laughs> Of ya, buralara da aldığım çöpleri koyuyorum. Ne yapsam acaba? Aa, yerde bir yerde çimenlikte bir şey gördüm. Acaba ne var bir bakayım. Ah, su buldum. Oh, sonunda suyum var. Yam yam yam. Şuradaki çöplüklerin içinde mi karıştırsam belki oralarda da bir şey çıkar.
Ana ekmek buldum la. Oo, ekmek. Yam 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 yam. Neyse. Oh, dur ya, çöplüğümden neden ayrılıyorum? Ben yatak mı yapsam acaba ya? Çünkü nerede yatacağımı bile bilmiyorum. Neyse, ben yatak yapmak için eşya aramaya gidiyorum. Aa, buralarda eşya olabilir. Ben arayıp geliyorum. Yam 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 yam. Arkadaşlar, şuraya bulduğum kartonları da koyarım. Ya ben bunu sevmiyorum ya. Bunu kırayım. Ana onu çöpe attım her neyse. Onun yerine oy. Bu ne ya? Ha, şöyle. Ah. Oğlum ne? Bunu ne yapsam? Bunu şöyle aşağı düşmeyeyim diye yapsam iyi olur. Ben bir tane daha yatak için eşya. Arkadaşlar ancak bula bula bunu buldum. Bakın durun. Şuraya yere kurayım. Heh, kurdum. Bakın ancak bula bula bunu buldum. Ana. Bulduğum yemekleri de şuraya koyayım. Ekmek koysam mı? Yok yok, koymayayım ya. Oo. Ya ya böyle bir şey mi olur ya? Fakir olduk ya. Keşke ben evden kaçmışım. Bu çöplerin arasında bir şey daha olabilir. Ben bulacağım. Şöyle Oo ne çıktı, ne. Dur ya, şunu yaksam mı? Ola yanıyorum. Yanıyorum. Yanıyorum, yanıyor. Geçti ya, neyse. Hı? Şöyle yakayım biraz. Neyse. Kartonların içine girip sızmalıyım. Şöyle kendimi söndürmeliyim. Kartonların içinde söndüm. Neyse. Acaba aha evim. Yine evim burada. Hayır. Annem beni yine cezalandırır. O yüzden gitmeyeceğim. Buralarda yeni bir fakir kıyafeti koymuştum ben buraya. Nerede ya? Of ya, ben buraya yeni bir fakir kıyafeti koymuştum. Nerede? Arkadaşlar yerimi kaybettim. <laughs> Ne? Nerede? Olamaz. Hey, şurada giyinmeliyim hemen. Tamam. Oldu şimdi. Buradaki kişi beni alır mı eve acaba? Hey abla.
<laughs> Ah, ulan. Woohoo, evin içine giriyor. Ben üstte kıyafetlerimi değiştireceğim. Ah, dur, nerede bu üst kat? Altta değiştiririm. Arkadaşlar siz bakmayın, ben değiştiriyorum. Bu ne, bu ne? Ben değiştirip geliyorum. Abla çok teşekkürler abla. Oo, abla bana muz verdi. Muz muz abla, muz muz. Neyse ben oda var mı burada oda? Ha, varmış, ben burada kıyafetimi değiştiririm. Bula bula bu kıyafeti buldum arkadaşlar ya. Ne yapsam? Ne üstümü giyindim anne. Arkadaşlar bu YouTuber'a yardım ettiği için ona arkadaşlık isteği atacağım ödül olarak. Dur, resmi nasıl? Bu erkek. Her neyse. YouTuber'a bir destek verdi, o yüzden ona arkadaşlık isteği atıyorum. Kabul et bakalım arkadaşlık isteğimi. Kabul et. Sen bir YouTuber'a yardımcı oldun. Nereye gidiyoruz? Ama balkonu açtım abla, ben kıyafetimi giyindim. Neyse arkadaşlar, bu YouTuber'a destek olduğu için ona bir Robux da gönderirim. Bulu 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 bilmiyorum ki, neyse. O renkler bulu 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 bulu. Ya. Uhu. Ah. Olamaz. Oh, ah, iyiyim ben, iyiyim, iyiyim. Ne oldu, iyiyim. Yeni bir dostum oldu. Nereye koydum? Blok, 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 blok. Ne oldu? Ah, mor mu? Tamam. Ben şuraya şöyle oturayım. Olmuyor. Aa, rengarenk oldu. Bla. Sen benim en iyi dostum oldun artık. Brr.
Havuz istiyorum ben, kocaman bir havuz. Arkadaşlar evden çıktı. Olamaz, oyundan çıktı. Neyse ki yeni kıyafetlerimle iyiyim. Acaba bu beni eve alır mı? Abi abi abi. Neyse muz vermişti abla bana, yiyeyim yum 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 yum. Dur ya, acaba buraya mı gitsem? Arkadaşlar ya buraya nasıl gireceğim? Neyse suyum kalmıştı. Abi özür dilerim, ben gidiyorum abi. Abi lütfen özür dilerim abi. Ne oldu abi? Yoksa banlayacak mısın abi? Ne oldu abi? Ay gelme. Ya of ya, ben gidiyorum ya. Arkadaşlar yerde kendi kıyafetimi buldum. Yürüyerek ta buraya geldim. Nasılsın, gel misin? Neyse. Arkadaşlar ben yine mi para dilensem? Yok yok. Ben gidiyorum. Aa, ana kız. Bu ne o? Nasıl karakter yapmış? <coughs> Neyse. Arkadaşım gel gel arkadaşım. Videomuzdan bu kadar olsun diyeceğiz. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye. Neden konuşmuyorum kız? Neden konuşayım?